Ya.
Nefret ediyorum. Nefret, senden nefret ediyorum. Sus artık.
Bir şey söyleyeceğim.
Kandıracağız. Kandıracağız hepsini.
Senin tuzaklarını bir bir o kitaba yazdım.
Evet, kitaptan da nefret ediyorum. Ondan nefret ediyorum. Yakmak istiyorum.
O
Nefret ediyorum senden, nefret. Hepimiz nefret ediyoruz senden. Hepimiz. Hepimiz babam babam. Babam.
bu deprem olduktan sonra bir deprem niyeti paylaştım. Baban duydu mu onu?
Hmm, duydu tabii. Çok sinirlendi. Onu herkes okuyor. Herkes okuyor. Gören herkes okuyor. Okumayacaklar bu gerizekalı da okuyor, okuyor, paylaşıyor. Hiçbir şey paylaşmaz.
Ne oluyor? O deprem depremden korunma niyetini yaptıkları zaman hak edişiniz kalkıyor değil mi?
Kalkıyor tabii, yapmasın. Yaptırma. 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 Ben sana sil onu. Yaptırma. Sil onu. Sil. Sil onu oradan.
Sileyim mi?
Sil.
Sileyim mi?
Sil.
Çok yaşlı yılansın biliyorum. Çok yaşlısın da. Yapacak bir şey yok ya. Yapacak bir şey yok bak. Bak. Şimdi tövbe zamanı gelince senin gitme vaktin geliyor. Yani valizin valizin varsa hazırla. Yapacak bir şey yok, anladın mı? Artık valizin falan varsa hazırla. Pılını pırtını topla, defol git. Seninle mi uğraşacağız ya? Bak bunun çocuklarının yüzü gülecek. Çocuklar çok mutlu olacak. Anneannesine göndereceğim. Bir de annesinin babasına göndereyim mi?
Gönderme.
Niye?
Gönderme.
Niye?
Hayır. Hayır. Oraya gönderme. Sakın.
Kabristana gönder. Cuma günü. Cuma, cuma.
Sakın hayır. Oraya gönder.
Bu kabristanda yatan dedemizin ruhunun huzura kavuşması.
Gönderme dedim. Oraya gönderme.
Günahlarının affı.
Oraya gönderme.
Niye?
Gönderme oraya.
Niye lan?
Gönderme. Oraya değil. Oraya değil. Oraya gönderme.
Niye? Niye?
Gönderme.
Oradan çok çok hissen var değil mi? Çok hissen var değil mi oradan? Sol, sol omuzun üstünde misin?
Gönderme. Oraya
Şu sol omuzun üstünde misin? Burada mısın? Bak,
Bulma. Bulma, söylemeyeceğim.
oradasın, oradasın işte. Oradasın. Yılan, yılan, yılan. Bana bak bir yılan. Cuma günü, Cuma günü kabre gitsin mi? Cuma günü. Cuma, Cuma günü kabre gidelim mi? Kabristana gidelim mi? Kabristana, Cuma günü.
O annesinin babasının ismi ne?
Hmm.
Ömer.
Hmm.
Ömer. Konya'da mıydı?
Ömer Faruk.
Ömer Faruk. İstanbul'da mı?
Hmm.
Allah'ım Ömer Faruk dedesinin ruhunun huzura kavuşması, okuduğu ve aldığı bütün beddua ve lanetlerin affı niyetiyle içeri git. Ben sana tövbe ediyorum. Estağfurullah, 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 estağfurullah. Mezarcı, ne yapıyorsun lan?
Yeter diyorum sana, yeter. Yeter. Yeter, yeter.
Şeytan, bir şey söyleyeceğim. Tamam, tamam, sakin ol, sakin, sakin. Bak ben hiç kızıyor muyum?
Yeter.
Şey,
Bak ben hiç kızıyor muyum? Ben gayet sakinim. Sen niye kızıyorsun, kuduruyorsun?
Beni sinirlendiriyorsun.
Ateş mi diyor? Sinirlenme.
Beni çok,
Sinirlenme. Bana ne? Beni mi ilgilendiriyor?
beni çok sinirlendiriyorsun.
Şimdiye kadar çok çektirdin. Bak sen şimdiye kadar o kadına da o adama da belki de hayat boyunca çok çektirdin.
Beni çok sinirlendiriyorsun. Yeter artık, konuşma. Konuşma artık, yeter. Sus, sinir oluyorum.
Şimdi, şimdi, şimdi acı, acı çekme sırası sende.
Sus. Sus diyorum.
Sinir olma sırası sende. Artık
Sus. Sus. Bak.
Allah el-muntakim, el-muntakimdir.
Sus. Sus diyorum.
İntikam alıcıdır, intikam alıcıdır.
Sus.
İntikam zamanı biliyorsun değil mi?
Sus. Sus diyorum. Sus. Sus.
Ömer dedesini nasıl bilirdin? Nasıl bilirdin?
Ben dedem. Ömer dedem.
Ömer dedenin ruhuna bir Fatiha okuyalım mı?
Okuyalım.
kendine mi geldi?
Kendime geldim ben.
Kendine geldi. Kendine geldi. Tamam, çok güzel. Tamam. Bir bana bak şimdi gözüme. İfrit, Ömer dedesine Fatiha okuyayım mı?
<laughs>
<laughs> İşte böyle gelirsin. Bak aşağı in İfrit. İn aşağı. Yenge. Yenge ağzı çek bakayım.
Yazı çek. Yazı çek. Yazı çek.
İfrit aşağı in lan, okumayacağım okumayacağım. Aşağı bak, aşağı inmezsen okurum ha.
Euzubillahimineşşeytanirracim.
He tamam. Tamam yenge. Ö- Ömer dedeye sen Fatiha kendin okumak istersin değil mi?
İsterim.
Tamam. İfrit okuyayım mı?
Hı?
İfrit sen sence okuyayım mı?
Yok. Kuma.
Okuyayım mı?
Kuma. Kuma.
Ya bir insan bir saniyede böyle iki karaktere girebilir mi? Bak görüyorsun değil mi? Ya ya.
Ya
Tamam.
normalde normalde Betül hayatta ben şimdiye kadar böyle bir şeklini görmedim.
Çok naif, saygılı, bana en ufacık bir şimdiye kadar bir şey, hiçbir şeyimiz yok.
Sus.
Hayat
Diyorum.
<laughs> Şimdi bak sana bir şey söyleyeceğim dur.
görmedim.
Şimdi burada burada e,
Yani bana ilk defa bana karşı geliyor şu anda. İlk defa,
şu anda bak yenge zaten o yüzden başta konuşamadı biliyor musun? Kendisi naif ya.
evet,
Kötü konuşmamış ya hiç. Öyle olduğu için dili fazla kullanamadı. Ama elhamdülillah onun e, öbür karakterin nasıl konuştuğunu görüyorsun.
aynen öyle.
Öfke zamanlarında genelde o konuşuyor. E, yengem kendisi değil.
Hiç öfkelenmedi bana karşı. Ben ilk defa böyle görüyorum.
Yeter diyorum ya.
Hiç görmedim.
Şeytan bir mücahit daha gelsin mi?
Hı?
Bir mücahit daha yetişsin mi? Bu ilmi öğrenen bir daha yetişsin, büyüsün mü diyorum benim oğlum.
Bak sinirleniyorum sana. Çok.
Bir şey söyleyeceğim.
Yeter diyorum.
Bir şey söyleyeceğim.
Of.
Tamam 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 bir şey soracağım ya.
Of.
Şu erkek danayı bir sinirlendirip durmayın arkadaş ya.
Hayır.
Onunla mı uğraşacağım?
Hayır. Bana bak. Bana bak. Bana bak. Bana bak. Bana bak. Bana bak. Bana bak.
Bakıyorum, bakıyorum, bakıyorum. Bir erkek dana keseyim mi?
Hayır.
Bir erkek danayı keseyim mi?
Evet, kes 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 kes.
Sus sana.
Tamam, tamam, tamam.
Sus. Sus. Yeter artık.
Tamam, tamam. Bir sus ya.
Yeter.
Ne çok konuşuyorsun ya. Bir sus ya. Bak, şimdi söyleyeceğim şeye dikkat et. Bu deprem oldu, bizim büyük bir felaket yaşadık ya şeytan.
Evet.
O sadakalar dağıldı ya hani bütün insanlar yardım etti ya deprem bölgesine.
Hmm, sinir oluyorum evet.
Bu siz o sadakalar milyarlarca sadaka gidince deprem hak edişi kalktı değil mi?
Yaptılar. Sus. Kalkar tabii. Kalkar. Sinir oluyorum. Atıyorlar, hep atıyorlar, hep atıyorlar. Hep
Ama var ya kaç yüz milyar sadaka verildi biliyor musun?
atmasınlar, vermesinler yeter. Çok kötü oluyorum çok.
O o o iki, ikinci depremin senesini uzatıyor değil mi?
Aa,
Bana da sinir oldu.
İkinci yapacağınız depremin senesi uzadı değil mi? Tahmin etmiyor muydunuz İstanbul depreminden?
söylemeyeceğim. Konuşmayacağım bununla ilgili seninle.
Başaramayacaksın çünkü. Biz çoğalacağız. Eş, eşi de bu ilmi öğrenecek.
Evet.
Eşi eşi. Bu ilmi öğrenecek.
Öğrenecek mi? Sinir oluyorum ona.
Evet.
Ona sinir oluyorum.
Tamam aşağı bir de bir şey söyleyeceğim.
Seviyor. Seviyor, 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 çok seviyor, çok seviyor, çok seviyor, çok.
Sen çıldırıyorsun değil mi? Çıldırıyorsun değil mi?
Çok seviyor.
Bir şey söyleyeceğim sana.
Yeter misin?
Kadın kadın kocasına karşı çok saygılı ya bence. Saygılı ya. O yüzden
Evet, çok saygılı, sinir oluyorum ona. Hep saygılı, hep saygılı. Hiç kötü,
işte bu olaydan dolayı biz de çok mutluyuz.
kötü, kötü davranmıyor.
Mutlu oluyoruz.
İyi davranıyor, hep güzel davranıyor.
Bu, bunu da bir bildirmek istedim de.
İyi davranıyor, ben seviyorum.
Hiç eşine kızmıyor.
Yapmıyorum. Kötülük yapmıyorum.
Yapmıyor, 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 beni sinir ediyor. Yapmıyor, yap diyorum. Kötülük kocana yap diyorum. Dinlemiyor beni. Dinlemiyor.
İşte biz de bundan dolayı çok mutluyuz. <laughs>
Bile. Minik bir çocuğum. Çok güzel bir çocuğum ben.
Allah'ım annesinin çocuk öldürme günahlarını aff- affet ya Rabbi.
Amin.
Ben çok güzel bir çocuğum. Tatlı bir
Allah'ım soylarının anne babayı evlattan ayırma günahlarını affet ya Rabbi.
Amin.
Allah'ım soylarını anne babayı evlattan ayırarak aldığı bedduaları affet ya Rabbi.
Yeter, sus sus.
Amin.
Çocuk birden büyüdü.
Hı.
Büyür tabii.
Kocaman oldu.
Büyür. Çünkü beni sinirlendiriyorsun. Çünkü beni sinirlendiriyorsun.
Şeytan.
Beni sinirlendiriyorsun.
Şeytan. Bak beni bir dinle. Bak, bu iş böyle gitmez. Bak bu iş böyle gitmez.
Ne? Ne ya? Ne?
Şimdi bak E- Emrah ne diyor biliyor musun? Emrah diyor ki biz artık aklımızı başımıza aldık.
Hı.
Elhamdülillah.
Biz diyor düşmanın diyor oyunlarını, silahlarını hep görmeye başladık.
Hı hı.
Biz diyor bu kadar silahsız, bu kadar cephanesiz bu savaş meydanında durursak belli ki bu düşman bizi alnımızın şakından vuracak.
Hı.
Bizler kaybedenlerden olacağız. Biz en iyisi siperimizi almayı, silahlarımızı edinmeyi ve savaşmayı öğrenelim.
Hı. Hı.
Düşmanı tek tek avlayalım, adaklarımızı keselim.
Sus
Soy zekatımızı verelim.
sus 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 diyorum sana.
Çocuk öldürme günahlarına kefaret niyetiyle gurre kefaretini yapalım.
Sus.
Böyle esas duruşa geçersin işte. Ondan sonra diyor ki soylarımızdan insan öldürme kefaretini yapalım.
Yapma.
Allah'ın izniyle. Ondan sonra biz diyor ensest, ensest kefareti yapalım diyor.
Aa, yapma.
Tamam bir dakika dur. Erkek dana, erkek dana yukarı gelsin.
Ne?
Erkek dana sen gel.
Erkek dana.
Erkek dana sen gel.
Erkek dana. Erkek dana.
Şu Adem abinin numarasını ver de şu erkek danayı bir kesmek için bir arayayım da. Erkek dana ne yapıyorsun?
Konuşma.
Nasıl öfkelisin?
Konuş. Sus. Beni sinirlendirme.
Bir tane koç var mıymış ellerinde koç?
Koç moç. Bak böyle şeyler söyleme.
Koç,
Bak bozuşuyorum seninle.
koç, koç.
Sus diyorum.
Tamam, tamam, tamam. O zaman adaklar iptal. Adaklar kesmiyoruz.
Tamam.
Tamam. Bir şey söyleyeceğim.
<laughs>
E- Emrah'ın hesabında Emrah'ın hesabında e, soy zekat kefaretini verecek para varmış. Soy zekatçısı bir yukarı gel.
Soy zekatçısı.
Gelmeyecek.
Göndereyim mi?
Soy zekat kefareti verelim mi?
Gelmeyecek. Gelmeyecek. Boşuna uğraşma. Gelmeyecek. Ah,
Soy zekatçısı gel.
gelmeyecek.
Zekat versin mi lan?
Of yeter. Yeter.
Bütün, bütün işlerini bozan sen değil misin? Kanseri yapan sen değil misin?
Hepsini, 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 hepsi bende, hepsi bende. Hepsi bende.
Hepsi sensin değil mi zekatçı? Zekat kefareti verelim mi?
Ne?
Soy zekat kefareti verelim mi?
Ne? Ya bak böyle şeyler söyleme. Bak çok sinirleniyorum, söyleme böyle şeyler.
Tamam. O zaman zekat da vermiyoruz. Emrah vazgeçtik.
Hı?
Tamam.
Zekat mekat
Hı?
Ondan da vazgeçtim.
yok.
Hı.
Milletin vermediği zekattan bize ne ya Emrah, değil mi?
Aynen değil mi ya? Ne uğraşacağız?
E, vermiyoruz. Tamam vazgeçtik.
Ödeyeceğiz.
Tamam bıraktık. Boş ver hadi. O zaman bir tane şey var. Bu bağırsakta bir sıkıntı var biliyor musun? Mal miras üzerine beddua lanet.
Hı. Evet.
Soyumuzdan ölmüş ve sağların mal miras üzerine okudukları bela, beddua ve lanetlere.
Hı hı.
Oturduğumuz evlere, yediğimiz içtiğimiz nimetlere ve yeme içmeye okunan bela, beddualara, nimetlere. Okunan her türlü beddualara kefaret niyetiyle diyeyim.
Sus, sus, sus bak.
Fakir mi doyursak ya?
Bence de.
Ne?
Fakir mi doyursak?
Fakir doyur.
Hayır, hayır, hayır.
Niye lan?
Ben hayır yapma. Ne olur yapma.
Bir şey olmazdı.
Yapma.
Bir şey olmaz lan.
Ne?
Ömer dede de mutlu olur mu?
Ne?
Ömer dede de bundan mutlu, mutlu olur mu?
Onun adını anma. Onun adını anma, onun adını anma sakın.
Ömer dede, Ömer dede, Ömer dede, Ömer dede, Ömer dede, Ömer dede, Ömer dede. Ömer dede, Ömer dede, Ömer dede. Bak ben rahmetli Ömer dedeyi ne severdik ya. Ne, ne adamdı ya. Çok iyi insan. Ben onu çok seviyorum.
Bak.
Nerede bakayım?
Çek.
Euzu billahi mineşşeytanirracim.
Ne güzel, ne güzel, ne güzel ayın çıkarıyor bak.
Euzubillahimineşşeytanirracim.
Ciğerden çıkarıyor ayını. Eûzü, eûzü. Heh.
Bismillahirrahmanirrahim.
Heh. Tamam çok güzel. Bir daha çek.
Şeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Euzubillahimineşşeytanirracim.
Geldi mi kendine?
Bismillahirrahmanirrahim.
Bana bak.
Yenge iyi misin?
Geldi geldi.
İyisin değil mi? Ya.
Nefret ediyorum. Nefret, senden nefret ediyorum. Sus artık.
Bir şey söyleyeceğim. Şeytan sana bir şey söyleyeceğim ya.
Ne var? Ne söyle?
Bir şey söyleyeceğim.
Ne?
Ee, bu savaşımız
Hı.
Ne zaman biter sence?
Hiçbir zaman ölene kadar, bitene kadar, kıyamete, her şeye son bitmez. Bitmez bizim savaşımız, bitmez ki.
Ben
Kandıracağız. Kandıracağız hepsini.
senin tuzaklarını bir bir o kitaba yazdım.
Evet, kitaptan da nefret ediyorum. Ondan nefret ediyorum, yakmak istiyorum.
O kitap, o kitabı, o kitabı insanlar okumasın diye çabalıyor musun?
Çok neler yapıyorum bir bilsen. Bu gerizekalı da okuyor, okuyor, okuyor. Bu gerizekalı okuyor, okuyor, okuyor.
Bak senin orada var ya, Adem oğluna kurduğun bütün tuzaklar var.
Okuyor. Ah, hepsi.
Bir bir bozacağız.
Hepsinden nefret.
Hastalıklardan en ufak belalara kadar bütün ruhsatlarını yazdım oraya. Allah'ın izin verdiği kadarıyla.
Nefret ediyorum senden, nefret. Hepimiz nefret ediyoruz senden, hepimiz. Hepimiz babam, babam. Babam.
Bu deprem olduktan sonra bir deprem niyeti paylaştım. Baban duydu mu onu?
Hmm, duydu tabii. Çok sinirlendi. Onu herkes okuyor. Herkes okuyor. Gören herkes okuyor. Okumayacaklar bu gerizekalı da okuyor, okutuyor, paylaşıyor. Hiçbir şey paylaşmaz.
Ne oluyor? Şeytan onu
Paylaşıyor. Annesine atıyor. Atıyor, paylaşıyor. Bu gerizekalı onu paylaşmasınlar.
de- dep- deprem depremden korunma korunma niyetini o depremden korunma niyetini niye okumasınlar?
Saklayın onu. Sakla. Biliyorum. Okumasınlar, okumasınlar. Çünkü bize kötülük, bize iyi gelmiyor. Ama bize iyi gelmiyor.
Ha?
Bize iyi gelmiyor. Onu okumasınlar.
Bir şey söyleyeceğim.
Okumasınlar.
O deprem depremden korunma niyetini yaptıkları zaman hak edişiniz kalkıyor değil mi?
Kalkıyor tabii, yapmasınlar. Yaptırma. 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 Ben sana sil onu. Yaptırma. Sil onu. Sil. Sil onu oradan.
Sileyim mi?
Sil.
Sileyim mi?
Sil.
Sileyim, tamam. Bir milyon kişi yapsa ne olur?
Bir milyon kişi yapsa biz çok kötü oluruz. <laughs> Yapmasınlar ne olur.
Bir de onun altına, onun altına, onun en altına bir salavat-ı şerife koydum.
Yapmasınlar. Hı? Ha, evet.
O, o salavat,
Yorum çok zorlandı. Zaten okurken canını çıkardım. Onu okutmadım. <laughs> Çok uğraştım. Çok uğraştım. Okumaması için çok uğraştım. Zorla okudu. Arabada zorla okudu. Arabada kocasına da okuttu. Okuttu. Sesle okuttu. Çok sinirlendim okurken. Okumasaydı. Okumamalıydı.
sana bir şey söyleyeceğim.
Okumayacaktı. Gitti grupta paylaştı.
Ben sana bir şey söyleyeceğim. Bir şey söyleyeceğim.
Hatta annesi paylaştı. Grupta niye öyle şey?
Bir şey var. Bir şey söyleyeceğim sana.
Bir insan ondan nefret ediyorum ondan.
Şeytan. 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 Bu e, Allah izin verirse, Allah izin verirse bu kitabın bütün insanlara ulaşması için özellikle özellikle bütün kardeşlerimden dua istiyorum.
Uğraşmasın. Öyle. Hı?
Herkes dua etsin. Bütün insanlığa ulaşsın.
Paylaşmayı yapma. Yapma, söyleme. Kimseye böyle şeyler söyleme. Kimseye söyleme.
Niye söylemiyorum?
Kimseye söyleme birisini.
Niye söylemiyorum?
Hayır, kimse duymasın, o kitabı bilmesin. O duaları bilmesin.
Eşi de bu eşi de bu ilmi öğrensin. Eğitim setini Eğitim seti, eğitim setini alsın.
İnşallah. İnşallah.
Ona çok sinirleniyorum. O kadar sinirleniyorum ki senden nefret ediyorum.
Bir şey söyleyeceğim.
Nefret.
Bana saldırabilmek için bir açık kapın var mı?
Ah yok. Yoksa seni boğardım.
Bir şey soracağım şeytan. Bir insan dokunulmaz olabilir mi?
Olamaz ki.
Senin dokunamadığın bir insan var mı?
Yok.
Herkese dokunabiliyor mu?
Niye dokunmayayım?
Allahü Teala koruyorsa.
<laughs>
Bir insan, bir insan, bir insan dese ki Allah'ım soyumdan yapılan kınamalara, aşağılamalara, kalp kırmalara, yapılan zulümlere, yenilmiş içilmiş haramlara, işlenmiş tüm haramlara kefaret niyetiyle bir medrese yaptırıyorum dese,
Bakmayın. Sinirleniyorum. Ne? Ne medresesi yok. Bak sen neden çıkarıyorsun böyle şeyleri? Çıkarma. Çıkarma.
medrese, bir medrese yaptırsa, günlük o medresede, günlük o medresede okunduğu sürece, okunduğu
Tamam, tamam.
Yeter.
sürece ne olur? Ne olur? Şeytan ne kadar çirkinsin lan. Gözlerin hem de şaşı. Evliya zulümcüsü sen mi geldin? He? Evliya zulümcüsü. Alim ve evliya yetişsin mi?
Hayır.
O insana dokunabilir misin şeytan?
Kime?
O niyetle medreseyi açsa ona nasıl bir koruma gelir?
Ay, açmasın. Açmasın. Hayır, dokunamayız, dokunamayız. Dokunamayız o zaman, dokunamayız ne olur. Yapma, yapma. Yapma. Yapma o zaman dokun. <laughs> Lütfen yapma.
Tamam, sana bir soru soracağım. Sana bir soru soracağım. Ordinarius bir sessiz dur. Şimdi bak, bir insan yedi kuşak birbirine bağlı değil mi?
Evet.
Yedi kuşak yani yedi tane nesil. Baba, baba, baba gidiyor. Anne baba gidiyor.
Hı,
Peki bu yedi kuşakta diyelim ki en sondaki kuşaktan en baştaki kuşağa kadar toplamda toplamda üç yüz yirmi bin lira zekat eksiği var o soyun.
hı, hı, hı. Hmm. Ne yapayım?
Tamam mı şeytan?
Ne yapayım?
Mesela. Mesela yani.
Hı.
Şimdi üç yüz yirmi bin T L'lik bu zekat borcunun hisseleri yaşayan evlatlara dağılıyor mu?
Hı hı. Olmaz.
<laughs> Kaldırdın mı?
Şimdi bu evlatlardan bir tanesi dese ki Allah'ım benim bu yaşayan akrabaların ismini sayarak ve yedi kuşak soyumuzun vermediğimiz eksik verdiğimiz zekatlar dese üç yüz yirmi bin lirayı verse ne olur?
Ne? Hı. Ne? Hı? Hı. Hı? Vermesin.
Ne olur?
Vermesin. Vermesin. Vermesin.
Ne olur? Ne olur?
Vermesin. Vermesin. Vermesin.
O zaman kökten mi temizlik oluyor? Kökten.
Yok mu? Aa, biteriz hepimiz, ne olur yapma lütfen. Hepimiz biteriz hepimiz.
on bin lira on iki bin lira versin yeter değil mi?
Hı. Aha. Bin lira yeter.
Yani şeytan bir bana bak şimdi.
Hı.
Yedi kuşağın toplam vermediği zekatların kalanı yaşayanlara pay ediliyor değil mi?
Hı. Ediliyor. Ediliyor. Sinir oluyorum. Ediliyor. Evet ediliyor.
Miras malı gibi değil mi aynı? Pay ediliyor böyle hepsine.
Evet.
He.
Evet. Hı.
Bak bir de şöyle bir şey soracağım da.
Hı.
Bu kız şimdi bir tane koç kesecek ya.
Hı.
Bir de dişi keçi kesecek ya.
Hı.
Bir de erkek keçi kesecek ya.
Hı.
Bir de koyun kesecek ya. <laughs> Erkek dana kesecek ya.
Hı.
Onlar gitmeden önce bir şey söylemek istiyor mu bana?
Hı. Hı.
Ne söylemek istiyor?
Hı.
Bak dağlara, taşlara yazdım adını. Sen biliyor musun o şarkıyı? Şeytan. Bu keçiler var ya dağlara taşlara çok çıkıyor. Biliyorsun değil mi?
Yeter biliyorum tabii ki. Sen de niye biliyorum?
He. İntihar ettirmesini de iyi biliyor ama. Değil mi?
Yeter çok yeter.
Sen bu kadına dedin mi? Bu hayat çekilmez kendini öldür gitsin.
Ay, demedim.
Demedin mi? He.
Allah'a inanıyor. Allah'a inanıyor. Allah'tan korkuyor. Allah'tan korkuyor. Allah'tan korkuyor. Allah'tan korkuyor.
Oh ne güzel.
Ondan sinir oluyorum.
Oh.
Allah'tan korkuyor. Allah'tan korkuyor. Yapmaz. Allah'tan korkuyor.
Bir şey söyleyeceğim. Bu kız böyle Allah'tan korktuğu için iki damla gözyaşı dökse. Allah'tan kork.
Hı. Dökmez.
Onu da soyumun tüm günahlarını affına kabul et ya Rabbi dese ne olur?
Dökmez.
He?
Yapamaz ki.
Ömer dedenin Ömer dedenin
Bak Ömer dede deme. Ömer dede deme. Benim sinirlerim bozuldu. Bak, Ömer dedeyi çıkarma.
Ömer dedenin hayrına bir on tane ağaç diksin.
Çıkarma onu katma.
Tamam.
Niye ortaya katıyorsun Ömer dede?
Tamam.
Gitmeyecek. Göndermeyeceğim onu. Asla, asla gidemez. Gitmeyecek. Asla, asla gidemez.
Tamam.
Hiç gitmedi ki.
Tamam peki.
Gitti mi zaten? Hiç gitmedi. Hiç gitmedi. Gidemez ki.
Peki.
Gidemez ki.
Bir, bir dakika, bir dakika. Mezarcı.
Her gün okulda yanından geçiyordu ama gidemez.
Mezarcı.
Orada çalışıyordu, okula gidiyordu. Her gün yanından geçiyordu. Her gün okulda çalışıyordu. Ama gidemez.
Oraya bir tamam beni dinle, beni dinle. Tamam beni dinle. Ömer dedenin mezarına gitmesin de. Gitmesin tamam gitmesin. Ama
Kırmızı. Kırmızı.
bir tane ağaç dikerim mezarın üstüne.
Ağaç mı?
Mezarın üstüne bir ağaç dikilir mi?
Mezarın hangi mezar?
Ömer dedenin mi?
Ay.
Bir ağaç dikerim bir tane ağaç.
Ağaç dikmeyin, ağaç dikmeyin. Ne olur ağaç dikmeyin. Başka bir şey.
Başka bir şey yapalım. Tamam.
Başka bir şey.
Tamam başka bir şey yapalım.
Başka.
O zaman Ömer dedenin adına bir su kuyusu mu açalım?
Bak çok kötü olurum. Çok kötü olurum. Hayır yapma.
Tamam tamam tamam. O zaman su kuyusu da tamam su kuyusu da yapmayalım. Tamam. O zaman
Hayır diyorum deme öyle.
Ömer, Ömer dedenin adına medreseye bir hisse mi girelim?
Yapma ne olur.
Medrese hissesi.
Girin.
He?
Tamam.
Medrese inşaatına medrese inşaatına Ömer dedenin adına.
Gir gir gir. Gir gir.
Ha, oraya not al.
Evet.
Oraya not al. Ömer dedenin okuduğu ve aldığı tüm bedduaların affı niyetiyle medrese, medreseye medreseye <laughs> seni oyuncu seni oyuncu seni.
Not alma.
Peki. Peki.
Geliyor.
Tamam o zaman hiçbir şey yapmayalım mı? Hiçbir şey yapmayalım değil mi?
Yapma ne olur lütfen.
Tamam.
Lütfen.
Sen sen öyle istiyorsan öyle yaparız.
Lütfen gücümü kaybediyorum. Bak çok kötü oluyorum. Lütfen.
Bir şey söyleyeceğim. Ne oluyor sana ne oluyor? Sen öyle yapınca ne oluyor?
Ölüyorum, ölüyorum.
Ölüyor musun? Tamam o zaman hiçbir hayır yapmayalım.
Eriyorum.
Evet.
Sadece cuma günü kabrine gidelim.
<laughs>
Bak bak. Bak su kuyusu yok. Ağaç yok.
Tamam.
E, hayır yok.
Tamam.
Sadece cuma günü kabrine cuma günü kabrine gidelim.
Yapma.
Kabrinin başında öldüğü her yıla bir Fatiha, üç İhlas okuyalım.
Gitmeyecek, gitmeyecek. Gitmeyecek.
Haklarımızı helal ettik. Sen de haklarını helal et diyelim.
Ben götüreceğim. Ben götüreceğim. Hak.
O zaman ölürsün değil mi? Ölür müsün o zaman şeytan? Ölür müsün? Bak konuşamıyor bile.
Tiyatroya girme oğlum. Biz bunlar yemiyoruz. Biz numaralar yemiyoruz.
Yeseydin ya.
Yemiyoruz. Biz o numaraları yemiyoruz. Kıza böyle öldür oğlum oğlu yapıyor işte.
Ne güzel.
Tamam bak ben sana ben sana nasıl dokunacağımı göstereyim. Annesi beni duyuyor mu?
Duyuyorum.
Duyuyor. Ay diyor ki
Annesi şöyle de Allah'ım
Allah'ım
bir dakika.
Değil mi?
biz Ömer dedemize
Ömer dedemize
haklarımızı helal ettik.
Bak,
haklarımızı helal ettik.
Sen onu Ömer dedemin okuduğu ve aldığı tüm beddualara,
Allah'ım Ömer dedemin aldığı tüm bedduaları,
okuduğu beddualara
okuduğu bedduaları, okuduğu ve aldığı tüm bedduaları
okuduğu ve aldığı.
tövbe ettim estağfurullah.
efendim
Tövbe ettim estağfurullah.
Niye dedirtmiyorum, dedirtmiyorum, dedirtmiyorum.
tövbe onun sesini anlayamıyorum. Bir daha.
Tövbe ettim estağfurullah.
Tövbe estağfurullah.
Çok güzel.
Tövbe ettim estağfurullah.
Söyleme.
Tamam kıza, kıza çevir bir kamerayı. Heh.
Söyleme.
Söyle söyle.
Söyleme.
Tövbe ettim estağfurullah.
Tövbe deme.
Tövbe ettim estağfurullah.
Deme.
Tövbe ettim estağfurullah. Tövbe ettim estağfurullah.
Nasıl eriyor bak nasıl eriyor. Görüyor musun?
Tövbe ettim estağfurullah. Tövbe ettim estağfurullah.
Deme, deme.
Devam et.
Tövbe ettim estağfurullah. Tövbe ettim estağfurullah. Tövbe ettim estağfurullah. Tövbe ettim estağfurullah. Tövbe ettim estağfurullah.
Bak, Eûzü Besmele çek şimdi.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Euzu billahi mineşşeytanirracim.
Susuyorum, sus.
Bismillahirrahmanirrahim. Euzu
Aşağı in lan.
Hı?
mineşşeytanirracim.
Ne?
İn aşağı, in aşağı.
Euzu billahi mineşşeytanirracim.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Euzu billahi mineşşeytanirracim.
Evet.
Bismillahirrahmanirrahim.